Aferin lan Eşref. Göstermesinler daha iyi. Devam, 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 devam. Aferin. Bravo lan. İşte bunlar bizi geliştirecek olan. Ezgi gel. Yaşar gel. Yaşar Mehmet'in ikişerli oldu. Böyle ikişerli oluyoruz. Herkeste bir top var. Hadi.
Evet. Topları çantaya koyuyoruz. Su içip geliyoruz. Ay ben ayarladım.
Sen girme. Buraya erken girme. Acele etme. Evet. Oradan da yapabilirim. Oradan da yapabilirim. Oradan yap.
Tamam.
Sen git, git.
Ben sörfçü var ya.
Oğlum şunların arkasından ineceğiz dedik ya şöyle. Buraya geleceğiz. Buradan şu dönüşü yapacağız dedik ya. Günde on saat bilgisayar oynuyoruz. Beyin kalmıyor. Burada da bir şey öğrenemiyor.
Ya evet ya. Bazı kişiler iyi öyle.
Bırak. Çık en arkaya. Altı kere gösterdim artık ya.
Ben aldım.
Yapamayanları kes Furkan.
Ben sana koyuyorum.
Hızlı hızlı. Deniz erken girme. Oğlum. Bekle bir Furkan. Ver şu topu.
Oğlum isim yazınca çıkmıyor.
Bak buraya. Adam.
Kötü elektrik var. Elektrik.
Gel ayağa.
Şey lambalar var ya onların herhalde.
Kaçak vardır.
Vallahi bilmiyorum da nerede insan çarpıyor ben. Ya bende bir şey var.
Ne şey var ya, fotoğraf makinesinin pilleri bile.
Belki onun vallahi bilmiyorum abi.
Daha ne diyorum şimdi? Niye vermiyorsun
Muhammed'e söylemiş miydi?
Bindirmeler yüzde yüz.
Bir Osman'a dedim, iki tane o da hani kaynak yaparlarken motor yapmışlar. O benim canım istemiyor. İyi dedim yani.
Değişiyoruz değil mi? Oğlum.
Eymen'e
Oraya girmeyeceğiz. Adam
Yine böyle kan gibi şey var.
Gidince sayalım.
Niye çay içtin?
Hadi oğlum, otobüs mü çeviriyorum bir saatte hey! Oğlum bana bak. Şurada pas hızını gösteriyorum. Bana bak. At bana. Erken girme Yağız. Dışarıda dur Yağız.
Hayır.
Tamam, bu fena değil.
Demek lazım değil.
Evet, bindirmeler güçlü.
Hey diyor. İşte benim kafam yok. Oradan başlıyorlar. Tamam, kafamı kaldırmakla alakası yok. Ya alakası yok. O
Poyraz, oraya gireceğimize.
Bak orada olursan kim alıyor topu?
Gel.
Arda.
Evet. Oraya gireceğimize.
Hadi
Beyaz takım. Önde.
Pasın hızına bak. Duran top, zemin kuru, çok güzel. Ayak topu kaymıyor. iki metre hızlı pas atıyoruz ya.
Orada.
Gel Mete gel.
Gel.
Gole gideceğin zaman işte. İsteseydi aslında mesafe atacaktın ona. Yaşar, şuraya geldin ya. O çok güzel. Orada şöyle yap. Oyna. Hadi.
Erdinç hocam.
Güzel. Güzel, güzel oğlum. Aferin. Güzel. Hadi hadi hadi. Zaman çok geçiyor. Hadi ya. Offside. Atak bitir öldü. Geç.
Ben de alacağım.
Harika. Aferin. Pas güzel. Koşu güzel. İyi bitti. Hadi. Bak böyle kabak gibi bekleyenler offside. Top bekler devam. Offside.
Emir.
Senin önünde anlatıyorum. Bak şimdi anlatıyorum daha şimdi. Diyorum ki top önde isterseniz offside oluyor diyorum. Tamam diyor. Çıkıyor buradan oyna diyorsun ya.
Aferin Ali.
Kolonlu.
Önce topla Barış.
Adamın pası senin önüne doğru çok güzel değil mi? E sen şuradan döndün geldin adama buraya nereye koşuyor? Sen buradan dönüp geldiğinde şuraya istemeyeceğim mi? Değdi adam. Adam buraya doğru koşuyor. Sen buraya
Yap. Gel. Aferin, iyi sakin. Gel.
Onların güzel, yürü yürü, bravo.
Pasın hızına bak. Hadi. Aferin. Aferin lan Yavuz. Yavuz önün boş. Git bırak gel bir köşeye ya. Adamın vücudu buraya doğru. Pozisyon istiyor araya girmek. Oraya top atıyor. Temiz ama çizemiyorum lan.
Evet, değiştik. İki maç yapan kenara. Şöyle gel. Gel.
Ya Mete. Sene.
Evet, başla. Gel. Gel, yap. Gel buradan. Buradan. Görerek. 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 Aferin. Çok güzel.
Gol için değil ha. Kurtuluş için. Gol için değil. Niye yok? Offside. Senin önünde en net sen görüyorsun. Mete yap. Mete. Ve Mete'yi ben size de bir kafanıza bir şey geçsin diye bolca alkışladım. Şunu düşünmedim mi burada bir çocuk olarak? Ulan şu adam Mete'yi neden elli kere alkışladı ya? Ya da Mete ne yaptı da elli kere alkış aldı ya? Düşünmüyor musun? Önünde lan adam. Ne yaptı Mete? Neden alkış aldı Mete?
Ne yaptı? Gel buraya. Gel. Gel buraya gel. Kurtuluştan dolayı diyor. Helal olsun. Bravo. Kurtulmak için neler yaptı? Oraya gitti, olmadı. Oraya gitti, bizi